Şimdi Hilmi'nin çelişkileri gelsin ekrana.
Evet.
Üç kişiyiz.
Evet.
Ee, abimin arabası, hatta benim arabam yok. Yani Alanya'ya ben otobüsle geliyorum. Otobüsle inip abimin arabasını alıyorum. Oradan köye gidip dönüşte halamı ziyaret edip abim beni tekrar otogara bırakıp biz otogardan otobüsle dönüyoruz. Ben geldiğim zaman çocuk kaybolmuşmuş. Ben geldiğim zaman
Arkadaş senin o araban oradaydı. Ümmühan'ın kapısının önündeydi.
Alanya'ya ineceğim. Oradan tekrar otobüse bineceğim. Antalya'ya varacağım ve pazartesi gün mesaime başlayacağım.
Siz bu arabayı Eylül ayında sattınız mı?
Benim o günlerde arabam yok. Ben abimin arabasıyla emanet geldim ben oraya.
Hayır. O abinizin arabası dört ay sonra satılmış.
Yani o tarihi bilemem.
Çok önemli bir ipucu var ve çok önemli bir detay var. Özellikle dün bağlandığında söylediği araç zaten benim değildi.
Evet.
Kardeşimin ya da abimindi.
Evet.
Ben onu abime bırakıyordum. Oradan işte otobüse minibüse biniyordum. Antalya'ya gidiyordum. Devlet memuruyum. Pazar gününden bahsediyorum.
Serap.
Hilmi'nin aslında doğruyu söylemediği bir konu daha var. O da şu. Dünkü bağlantı sırasındaki Hilmi yine bağlanır diye tahmin ediyorum telefonda. Hilmi Bey merhaba. Hilmi Bey, şimdi bu araçla ilgili dün siz dediniz ki o benim aracım değildi. E, abimin ya da erkek kardeşimin, tam hatırlayamıyorum ama sizin verdiğiniz o dönemde siz de ifadeye çağrılıyorsunuz ve harici bir araştırma yaptık. Bir iki şeye ulaştık. O da şu, ikindi vaktinde geldim. Araç benim üzerime kayıtlı.
Evet.
üç dört saat Ümmühan'ın evindeydim. yirmi iki on bir iki bin onda, yani bu olaydan tam dört ay, bakın yirmi üç Mayıs, yirmi iki Eylül, tam dört ay sonra araç satıldı diyorsunuz.
Evet.
Aracımla döndüm diyorsunuz Antalya'ya. Halbuki dün dediniz ki ben aracı abime bırakıyordum. Ondan otobüse ve minibüse biniyordum. Antalya'ya öyle dönüyordum. O gün taze bilgilerle ifadenize başvurulduğunda da aracımla Antalya'ya döndüm diyorsunuz. Ayrıca eşiniz de araç eşimindir diye ifade vermiş.
Evet.
Niye bu gerçeği sakladınız?
on iki yıl olmuş bu iş olalı. Şimdi bu aile bu işin içerisinde tamamen yaşıyor. Dün gibi hatırlıyorlar onlar. Peki dört ay sonra bu araç satılmış diyorsunuz. Evet tamam, dört ay sonra satılmış.
Siz demişsiniz.
Ben ifademde dört ay sonra bu araç satıldı demişim mi?
Evet.
Ha, evet.
Evet.
Tamam, bana o ifadeyi bulun.
Savcılığa giderseniz alırsınız Hilmi Bey.
Tamam, ben yarın gideceğim, evet. Benim üzerimde kayıtlı eşimin T C'sini, kendi T C'mi ve yarın savcılığa götüreyim. Benim üzerimde gerçekten o gün eşimin üzerinde ve benim üzerimde kayıtlı bir araba var mı? Veyahut da o günkü araba kimin üzerinde kayıtlı, ben onu çıkarayım. Benim arabam değil. Benim arabam yok.
O zaman yok. Benim sonra arabalarım oldu. Ama o günkü o araba benim değil. Ben Alanya savcılığa ifade vermeye geldiğimde ben arkadaşımdan emanet araba alıp geldim. Bir arabayla geldim.
Hatta demişsiniz ki nokta nokta marka doksan üç model otomo- otomobilimle, arabamla geldim. Araba bana aittir.
Evet.
Şu tarihte de bu arabamı sattım demişsiniz.
Eşiniz de zaten bu araç eşimindir diye doğruluyor onu.
Ömrümde hiçbir zaman benim ömrümde
Muhtemelen ruhsatı da dosyanın içerisinde vardır bu arabanın.
Ya şimdi de söyle.
Evet, şimdi burada ateşli de bir tartışma yaşanıyor. Ee, özellikle de bu beyaz araçla ilgili. Şimdi ben e, yirmi bir Mayıs'tı değil mi?
Evet.
yirmi bir Mayıs şey diyor ya, bazı şeyleri insan tekrar izleyince daha çok hatırlıyor. yirmi bir Mayıs iki bin on günü e, biliyorsunuz Dilek kayboldu. Diyor ki ben o gün ikindi vakti
Evet.
yirmi üç Mayıs.
yirmi üç Mayıs'ta iki, ikindi vakti oradayım diyor.
Tamam. İkindi vakti oradayım diyor. Şimdi baktı arkadaşlarım. İkindi namazı on altı kırk dört. Diyor ki ben bir üç dört saat kaldım diyor.
Evet.
E, Dilek'in kaybolduğu saati kaç olarak hesaplıyorsunuz Hasan?
Yani on altı, on altı
on altı civarı.
Yok, e, kaybolduğundan on on beş dakika sonra hava karardı. Çok çabuk acele
yani evet yani
İkindiden önce miydi
bulalım diye çok mücadele ettik.
Hayır,
on
sonra mıydı?
Mayıs ayında kaybolduğu on altıda hemen hava kararmaz.
altı kırk dört
Tabii karar.
En erken, en erken yedi buçuk sekizde kararır.
Saati ya, saat yanlış söyleniyor burada.
saat yanlış Serap Hanım. Doğru, orada on altı otuz on altı kırk arası.
on altı değil, on altı dört demek yani.
Zaten evet.
A, akşam e, sekizi, sekize yakın olabilir. Çünkü hava karardı.
Hayır hayır kaybolduğunda Dilek gün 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 ağrıktı
Değil değil.
Bakın,
Hayır, ararken hava
yani.
bak güzel abicim.
Ararken evet karanlıktı.
karardı.
Hava bir saniye. Dedi hava kararmadan eriğe gidelim, erik toplayıp gelelim. Zaten kırk beş dakika sonra hava kararacağını az çok ben kesiştirebilirim.
Yani yedi buçuk sekizde kararır hava.
Buna güzel kardeşim aydınlık getirmek istiyorum lütfen.
O, o, o aylarda yedi buçuk sekizde.
Necati, Haziran ayındayız. Ee, bugün ayın, bir, de, bir, bir müsaade et.
Tamam, saat kaçta akşam oluyor?
Saat yirmi üç, e, bugün ayın e, yirmi üçü, saat dün akşam yirmi birdi.
yirmi üç.
Aa, daha hala ne kadar aydınlık dedik.
Evet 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 evet.
Bir ay öncesinden başladığında saat yedi buçuk sekize doğru hava kararır.
sekiz, yedi buçuk sekiz.
Ha.
Tamam.
Evet.
Ama diyor ki biz mangalı yaktık, yedik, içtik.
Evet.
Dürdane Hanım, aydınlık mıydı hava erik toplamaya? Yoksa nasıl toplayacak zaten eriği?
Aydınlıktı.
Aydınlıktı evet.
Aydınlıktı.
Aydınlık da işte dört gibi indik, dört gibi zaten kız kayboldu.
Saat kaç olabilir?
Orada biz, yani dört gibi biz kayboldu.
Yani dört buçuk beş arası kaybolduğu süre zaten Serap Hanım.
Tamam.
Dört gibi biz erikteydik, ela
Yani bir de
Kaybolduğundan yirmi dakika sonra hava karardı.
indik.
Ya
Olmaz.
ya imkansız Necati.
o imkansız Necati.
Olmaz Hilmi. Yani hava şartlarına şeye aykırı yahu. Olmuyor. Yani saat beşte hava kararmaz.
Sa- efendim saati yanlış söylüyorlar.
Söylemiyorlar.
Yanlış söylemeni.
Nasıl yanlış? Doğru, doğru,
E sen ikindeyiz
Sen şimdi,
yanlış değil, doğru
ya sen
sen şimdi var ya,
söylüyor biz.
anons ettirdim diyorsun ya camiye.
ya bugüne kadar kadarki konuşmalarımızın tam tersi bir şey söylüyorsun.
İki,
Bak ben bunların en doğrusunu söylüyorum.
Alakasız bir şey.
Söyle, kaçta kayboldu?
Ee, yedi, yediye yakın veya yediyi geç, geçmiş olabilir.
Ha, hani o günde
Ya niye hava erken kararıyorsa o saatte hala erik bahçesinde olsunlar?
on dokuz.
yok cami.
Kız kayboldu, e, kaybolduğunda dilek dilek dediklerinde biz aramaya başladık. on beş yirmi dakika sonra hava karardı. Jandarmayı aradık biz.
Hani anons yaptır dedim şeye, hocaya anons yaptır
Anons yaptır dedin ya hocaya.
iki üç defa
Anons
dedim.
anons yapıldı
yaptırdık.
E aşağıda
dedi.
Evet, iki defa da anons yaptırdım.
Serap Hanım.
aşağıda şey var ya, cenaze.
İkindi namazını kıldı, iki namazını kıldı, hoca selam verdi, şey,
Bir saniye. Aşağıda cenaze var ya
Hava,
anons yaptırdık.
Serap Hanım. Cenaze yerindeler ya.
hava.
Evet.
Aşağıda cenaze var.
Ve
Efendim biz,
Namazdan sonra anons yaptırdık biz.
cenaze mevlidi ikindide bitmiş.
İkindi, ikindi evet.
efendim biz piknik yaparken erkendi.
Yalan söylüyorsun.
Öğlenden sonraydı. Çünkü öğlenden önce biz
Yalan söylüyorsun, saptırma.
Ya Kemal Bey'in ifadesi var ya, telefon.
çarşıda arabadan yük indirdik. Hatta Erkan dedi ki gel sen de yardım et.
Ya Kemal Bey ben cenaze yerindeyken dilek seslerini duydum diyor ya.
Yük indirdik. Ama işte e, geç sürüyor. Orada çay içiyorlar, sohbet ediyorlar. Geç sürüyor Mevlüt.
Necati ben bir dakika e, Dürdane Hanım'a bir şey soracağım.
Buyur canım.
Dürdane Hanım, e, mangaldan sonra erik toplamaya gitmeden önce e, ikindi namazını kılıp mı çıktın?
Hı. Yok, kılmadık.
Kıl, daha okunmamış mıydı?
Okunmamıştı.
Evet.
Ya.
Okunmamıştı. Biz yemeği yedik,
Bu kadar.
Bitti.
mangal, yap, mangal yaptık.
Bu kadar basit.
Biz ele, buna dedik hadi ele gidelim dedim. Sadece ben dişimi kısa seviyor ya. Hadi dedim yesin dedim.
Efendim
Bir dakika.
Beraber gittik aşağı.
Tamam, onları biliyorum.
Hı.
Sadece şunu öğrenmek istedim. Durun ben bir namazımı kılayım da öyle gidelim.
Hayır yok.
Hayır. İkindi namazı kılınmadı.
Hayır yok.
Evet evet
Yok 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 yok.
Siz gittiniz.
kılınmadı.
Gittik geldik.
Zaten bir on on beş dakika, yarım saat en fazla.
Evet. Evet.
Ee, ve tekrar baktığında zaten Dilek yoktu.
Evet.
Yani maksimum, bak maksimum olsun olsun beş olsun.
Tabii.
beş.
Yani evet on altı kırk beş,
Evet.
Maksimum on yedi olsun saat.
on yedi arası evet.
Ve Hilmi on altı kırk dört gibi nasılsa on altı kırk dört ikindi namazında geldiğini hatırlıyor. İkindi vakti geldiğini hatırlıyor. Peki on altı kırk beş olsun, hadi on yedi olsun.
Evet.
Tam olarak e, Dürdane Hanım'ın ben onu çatıda gördüğüm dediğinde zaten Hilmi oradaydı.
Hilmi işte o evet. Evet, evet
Ve orada dam dedi.
Diyor ya ben orada değildim,
Serap Hanım. Evet.
Da, damda telefon,
ben geldiğimde kayıptı.
belki
Hayır.
telefon, telefon görüşmesi yapıyor.
belki
Necati Bey de beyaz arabayı orada olduğunu.
O, o da biraz alçak ya.
belki Hilmi uzun süre oturmuştur,
Şimdi
Bir dakika Necati.
Serap Hanım, şimdi ön taraf
kalmıştır evde yani misafirlikte.
Ya biz
yüksek, yoldan tarafı böyle alçak yani.
Bir saniye.
Yoldan tarafı alçak, bir adım attık bir de dama çıkıyor.
evet.
Orada bir, bir, bir merdiven var. Ona bastım bir dama çıkıyor ama alt tarafında biraz şeyle. Böyle şey eniş aşağı ya. Orada baktım bir adam telefon görüşmesi böyle yapıyor böyle. Böyle elini böyle hareket yapıyor, böyle yapıyor. Ben de yanına çıktım. Kardeş dedim, bizim de dedim, ben de dedim, kızım kayboldu dedim. Acaba dedim, buradan bakabilir miyim dedim. Bana ne dedi kaybolduysa dedi. Ne bileyim ben dedi. Bana çıkıştı. Singir singir aşağı indi. Ben de orada böyle baktım ki ben de aşağı indim. Aşağı indim.
Dolayısıyla saatler tutuyor.
Yalan
Diyor ki
Tutuyor Serap Hanım ya.
söylüyor.
ben ikindi vakti geldim.
Oradan dedi.
iki üç saat kaldım ya da üç dört saat mi dedi, tam bir iki üç saat.
Ya önce kırk beş dakika kaldım dedi. Bir saat çok az süre kaldım dedi.
O kadar dedi. Şimdi iki üç saat demiş bize.
Evet.
Demek ki saat on yedi gibi biz Dilek'in kaybolduğunu varsayarsak gerçekten de arama, hadi onun kaybını fark etme, herkesin bir panik anında zaten daha arama başlamadan bir on beş yirmi dakikada geçtiğini düşünüyoruz açıkçası.
Evet. Evet.
Yani buraya geldiğinde gerçekten Dürdane Hanım e, Ümmühan'ın evinin çatısında Hilmi'yi gördü.
Evet.
üç saat kaldığını varsayarsak e, beş, altı, yedi, sekiz artık hava karardı. Sen saat sen saat kaçta durdurdun arabayı?
Ya bence planlanmış bir şekilde işte gün kararmamıştı yani saat on, on sekiz on sekiz otuz arasıydı. Yani durdurduğumda saat oydu.
Akşam ezanı gibi gibi.
Serap Hanım, Ümmü Hanım neden o köşede bekliyordu? Ümmü Hanım'ın ne işi vardı o köşede ya? Bizi yönlendirmek için vardı çınarın altına.
Daha çıktı, daha çıktı diyor, daha çıktı.
Bir saniye anne. Bizi yönlendirmek için vardı çınarın altında.
Siz gittiğinizde Çınar'ın orada mıydı Ümmühan?
Hayır, evinin köşesindeydi. Sanki bizi bekler gibi bana el salladı, aşağı gitti dedi.
Hayır, belki şöyle duydu bir kız kayıp, o kız kayboldu.
Ama bugüne kadar hiç dışarıda olmayan bir kadın Serap Hanım bu.
Ha, merak merak uyandıran bir şeydir bu. Çıkmıştır, bakıyordur ne oluyor ne bitiyor diye.
Efendim biz biz koşa koşa Dilek
Hayır, biz biz bağırmaya başlamadan önce gitti be.
Dilek Dilek dediler.
Daha siz Dilek diye bağırmaya başlamamış mıydınız?
Yani baş
Biz ben de biz de koşa koşa gittik, bir baktık kadın orada. De, dedim ki buradan bir kız kız geçti mi böyle böyle.
yani böyle hani ayarlanmış gibi, konmuş gibi oraya.
Saçı kısaydı dedi. Erkeğe benziyordu dedi. Kız mıydı erkek miydi ben de karıştırdım dedi. Böyle dedi. Ben de ona böyle el salladım. Yürüdü dedi. O şeyin
Yürümez o. Onun yanına gider o.
bunun konuşmasına göre biz aramaya müdahale ettik.
Elit, elit o ben...
Böyle aşağı doğru işaret ettiği için siz de
Yolun
Biz de
yolu devam
devamına doğru.
aşağı gittik.
ettiniz.
Evet, çınarın altına gittik.
Ta, ta ki iki gün sonra köpek gelip o aramayı yapana kadar.
Evet. Evet.
Evet.
Ve iki gün içinde de o köpek hala o kokuyu oradan aldı. Aldığı için de orada zaten e, durdu. Ve komutan da o yüzden dedi buraya girmemiş olsaydı
Evet.
Yani.
Evet.
e, zaten köpek buraya girmezdi dedi.
Yani.
Efendim arkadaşlar. Ha. Ha, evet. Bir tane Nazan diye komşusu varmış. E, onun kızına benzettim demişti. E, hiç öyle erkek miydi kız mıydı e, farkında değilim demedi.
Hayır hayır Serap Hanım o yıl o öyle bir kelime kullanmadı.
Onu nereden uydurdun sen şimdi?
Ben öyle bir şey uydurmadım. Nazan e, Nazangil'e misafir gelir giderdi. Nazan da
Hayır Necati dedin ya, biz sorduk Ümmühan'a, birisi geçti ama kadın mıydı erkek miydi bilmiyorum, el salladı gitti.
onun tarifine göre bak onun tarifine.
Öyle bir şey dememiş. Hayır bize de şey diyor, Nazan'ın kızına benzettim diyor. Ayrıca Dilek'in erkeğe...
Onu da onu da ben şu anda şu anda sizden duyuyorum.
Be...
Bu kelimeyi.
Bizden duyuyorsun.
Evet.
Şeyi Ümmühan'dan duydun. Kız mıydı erkek miydi bilmiyorum, bu tarafa doğru gitti. Orada durmuş ve sizi Çınar'a yönlendirmiş.
Evet.
Evet, evet.
Ee, Murat e, canlıda mı arkadaşlar, problem düzeldi mi?
Daha çıktı diyorlardı. İmkan yok, daha çıkamaz. Sporcu gelse yine de o
Şimdi
Evet Muratçığım, e, şimdi o kapıyı çektik, e, onu bir tekrar koyalım.
daha çıkamaz.
E, görüntü donuyor çünkü oraya gittiğin zaman. E, şimdi o kapıyı buldun. Orası aslında o zaman da ahır değilmiş anladığımız kadarıyla. Şimdi de değil.
Oturulmuyordu o zaman. O zaman da oturulmuyordu, boştu.
Oturulmuyordu. E, peki Necati, oturulmuyordu. Kemaller de diyor ki bizim de değil. Kimin orası?
Tam olarak e, kimin olduğunu bilmiyorum.
Mesela ben gitsem oturur muyum orada ya?
Akrabalarının da olabilir. Daha önce orada bir oturulmuş yani.
Serap, Serap Hanım,
Sonra terk edilmiş ora.
Ef Heh.
Kemal Bey'in Kemal Bey'in amcasının evi burası. Vefat ettikten sonra e, burası böyle boş şekilde, metruk bir şekilde kalıyor. Zamanla tabii harabeye dönüşüyor ve uzun yıllardır da bu şekilde, Dilek kaybolduğu zaman da bu şekilde boş bir şekilde e, burada metruk bir şekilde duruyor. E, Kemal Bey'in amcasının evi. Amcası vefat ettikten sonra bu ev bu şekilde e, kalıyor. Hiçbir şekilde de kullanılmıyor o süreçten bugüne kadar ki Dilek kaybolduğu dönemde yine burası böyle e, metruk bir şekilde duruyordu. Az önce Nazan Hanım'la ilgili bir e, iddia vardı. Bu Necati kabul etmese de Nazan Hanım'la ilgili aslında evinde de bir arama gerçekleştirilmiş. Bunu söyleyebiliriz. Nazan Bey'in evinde jandarma tarafından savcılık kararıyla bir arama gerçekleştirilmiş.
Alman komşumdu benim.
E, bunu da hemen belirteyim ben.
Ama galiba arama gerçekleştirilmeyen tek yer Necati'nin evi, doğru mu?
Evet.
Evet, Necati'nin evinde herhangi bir arama gerçekleştirilmemiş ki o dönem içerisinde şüpheli sayılabilecek noktalardan bir tanesi de budur.
Evet, evet.
Necati'nin evine hiçbir şekilde yaklaşılmamış ve yine o gün e, Necati neden ben şüpheli olarak görülüyorum diyor ya, Necati o gün e, çay içtik diye ifade veriyor e, jandarmaya ve daha sonra kendi evinden uzaklaştırıyorlar. Kenan'ı ve Necati'nin evini bir şekilde jandarmadan uzaklaştırıyorlar. Bu iki nokta da yine jandarma tarafından şüpheli görülen noktalar.
Sayın
Ama bir arama gerçekleştirilmiyor Necati.
Yok.
Sayın Serap Hanım. Şimdi biz beraber oturuyoruz. Benim kulübem burada, şurada bak. Biz birlikte oturuyoruz. Benim ora, benim ora neden aransın?
Kapı da burası.
Ben e, şimdi çok affedersiniz. Benim ora nasıl, neden aransın? Nasıl bir şüpheyle aransın?
Bak şimdi ben en kötüsünü söyleyeyim mi?
Sadece bir oda artı bak.
Şeytanın avukatlığını yapayım mı sana? Bak sen şu ilk bizim e, krokimizi bir getirelim.
Birlikte oturuyoruz.
Hani e, Erkan'ın aracının durduğu, orada arabanın üstüne çıktı. Hasan dedi ki kardeşim oradan gel dedi. Ha, diyelim ki geldi.
Telefon bazı yerde çekmiyor.
Dinle. Ben en kötüsünü şu anda konuşacağım seninle. Geldi burada Ümmühan'a el salladı. Sonra geri döndü. Herkes, erkekler böyle kendi aralarında konuşurken, muhabbet ederken geri döndü, eve girmeye çalıştı. Ve sen orada da olabilirsin. Ya da Kenan. Bunu nereden bileceğiz?
Nasıl bunu ispat edeceksin öyle olmadığını?
Efendim o günkü yaşanan olaydan
Geldi, dinle. Burada arkaya da dolandı hatta. Aa, bir tane metruk bir ev girdi, bir şey, nesi kokusu bıraktı oraya. Sonra geri geldi. Abisi demişti ya gel diye. Girdiğinde seninle burun buruna geldi. Ve ya da Kenan'la burun buruna geldi. Niye senin Malatya'daki evine tamam karını göndermişsin ama ikinci bir eş yaptı diye mesajlar geldi, e, ihbarlar geldi. Belki bu kız döndü geldi tekrar. Bu kız çünkü annesiz yapamıyordu.
Yok ben ağlardı anne anne diyen çocuk ufak çocuk nasıl öyleydi yani.
O arada seninle karşılaştı.
bunlar bahçeden yukarı çıkınca dilek dilek sesi olunca, çünkü onlarla gittiği için
Necati, ben bir senaryo yazdım şu anda.
tamam ben de anlatıyorum.
Belki bu kız diyorum geri döndü eve geldi.
Gelemez çünkü biz abilerle beraber oturuyoruz.
Daha kayıp olduğu belli değil.
Olsun ama abileriyle oturuyoruz.
Daha değil. Daha kayıp ol... Ya sen diyorsun ya ben belki mutfaktaydım, belki lavabodaydım, belki bahçeye çıktın, belki telefonla konuşuyordun. Bu kız da geri döndü. Ya ben eve gideyim dedi. Geldi ve seninle burun buruna geldi. Ya da Kenan'la. Kafanız da iyiydi kardeşim.
Yok, yok.
Bir şey oldu.
Biz sadece biz sadece birlikte oturuyorduk, hiç de kalkmadık ha.
Belki öyle oldu.
Sohbet ediyorduk.
Ama çay içmediniz yani.
Niye dedin ki? <laughs>
Çay içiyorduk.
Çay içmediniz ama. Ne, ne
Bira da içtin,
Çay
içtiğinizi
çay da içtin.
içmediniz Necati.
biliyorum.
Semaverde, hayır semaverde çay da demlemiştik. Doğru mu?
Ama içmemiştik.
Ha.
Çay içmemişsiniz. Ne içtiğinizi ben biliyorum.
Bardak ellerinde kalmış.
Birer.
Necati, Hasan el ettim diyor. Ben görmedim. Belki elimi yıkıyordum lavaboda. Şimdi diyorsun ki hiç kalkmadık oradan. Ya hiç mi kalkmazsın?
Şimdi şimdi o du, o duvarı ben size izah edeyim.
Tuvalete gidersin ya.
Bak o duvarın e, duvar yüksek bir. Çalılar var iki. Bu tarafta benim bir konteyner var. Konteynerin olduğu yerde iki katlı taş ev vardı.
Şuradan giriş var ya.
O da sonra öldü, sonra.
Oradan giriş, oradan giriş bile yoktu.
Hasan dedi ya buradan gel kardeşim diye dedi ya.
Sadece patika zor bir şekilde çıkabileceğin bir şekil, şekil
O
Siz eve nasıl giriyorsunuz?
vardı.
Oradan girdik.
Oradan böyle patika ta, taş.
Ee, tamam darmar oradan
oradan girdik,
Hayır, hayır dar da değil.
girmediniz mi?
Bak sonradan yapıldı oralar hep.
oradan girdik evet.
Yahu ben
Hayır, dar, dar bir
Genişletildi.
sana başka bir şey.
yerde değil.
Necati o gün Erkan'ın arabası buradaydı. Aile indi arabadan, sen de indin. Sonra buradan girmediniz mi eve?
Evet.
Ee, sonra Hasan da kar...
Orada büyük bir taş ev vardı diyorum.
Ya evi bırak şimdi bak. Konuyu dağıtma. Sonra geldi ya arabanın üstüne çıktı. Gözde oradan in. Hasan da onu gördü. Kardeşim oradan in dedi. O da buraya girmedi. Geldi Ümmühan'a el salladı. Diyelim ki geri döndü eve geleyim diye. Buraya girdi ve senle burun buruna geldi. Ya da Kenan'la. Niye olmasın?
Olma ihtimali var. Tamam diyelim ki var. Ama birlikte oturuyorduk. Biz sağ kalkmadık. Öyle bir şeye de şahit olmadık, görmedik.
Kalkmışsın, kalkmışsın.
Çünkü görmemişsin.
E tuvalete tuvalete
Traktörün üstünden atlamaya çalıştığını görmemişsin mesela.
görmedim.
Görmemişsin.
Çünkü dedin elimi yıkıyor olabilirim, o anda bir şey olabilir.
Aynen, aynen sırtımda dönük olabilir.
Telefonla dışa... Telefonla da konuşuyor olabilirsin. İlle bu telefon konuşması kötü bir şey demiyorum. Çıktın, bahçede konuşuyordun, Dilek karşına geldi.
Yani
Dilek'e kötü göz, yan gözle baktığını iddia ediyor Dürdane Hanım.
efendim yanlarındaydım.
Kötü kötü bakıyordu benim kızıma diyor.
Ve baktığını
Bakardı.
Öyle bir ihtimal, öyle bir şey olamaz.
kendi de kabul etti. Yere düştü. O yüzden
Bakar böyle
Düştüğü
baktım diye.
süzerdi,
için diyorsun.
He, olamaz.
süzerdi.
Olamaz. Bir tane, bak o on iki senede de o köyde otururum. Bir tanesi arasın desin ki benim kızıma yan baktı. Ben terbiyeli, usluplu bir insanım. Bir tanesi, bak Türkiye Cumhuriyeti bizi izliyor. Bir tanesi desin ki benim kızıma yan baktı.
Bak o köylü ne diyor Hasan Bey, muhtar yanına gitti. Muhtar dedi ki Dezde dedi.
Benim benim hiçbir şeye ihtiyacım da yok.
Ben dedi bu zamana kadar dedi. Ben
Çalıştım.
ben dedi burada
De gücünde değilim.
İşimde gücümdeyim ben.
otururum dedi.
Ben bir tekrar Murat'a dönmek istiyorum.
Daha bir böyle olay olmadı dedi. Daha böyle
E, Dürdane Hanım bir saniye müsaade.
Hani bana suç atılmasın yani.
E, Murat'cığım, yani gerçekten her senaryoyu düşünüyorum. Her şeyi düşünüyorum.
on iki senedir ben de düşündüm.
Murat'cığım bu, bu metruk evin sahibi vefat etmiş Kemal, Kemal Bey'in amcası. Muhakkak amca oğulları, to, onun çocukları bir şeyler vardır. Onların içinde herhangi bir suç kaydı olan, efendim e, akli dengesi yerinde olmayan, psikolojisi bozuk, o evin kendi evleri gelir orada arkadaşlarıyla alem de yapar, bir şey de yapar. E, bunu bir araştırmanı rica ediyorum senden.
Bir de şunu araştırabilir miyiz? Bizim için çok önemli. Yani kendine ait olan aracı olaydan beş ay sonra satıp da yeni bir araba almış mı? Veyahut da el, elde ettiği parayla Hilmi nasıl bir yatırım yapmış? Veyahut da o parayı nerede kullanmış? Çünkü bu beni çok ilgilendiriyor.
Evet.
Bildiğimizi de biliyorsunuz.
Bize şeyi anlatır mısınız?
Çünkü Antalya'dan Alanya'ya ayda bir gelen, çoluk çocuğuyla gelen bir adamın altında arabası olması lazım.
Evet.
Şart. Arabayı satıp da araba almadıysa bu adam bu parayı nereye kullandı?
Ve
Acaba birini susturmak için mi kullandı bu parayı?
ve neden abimin aracı dedi ve aslında kendi ara- aracıydı ve de bu tabii ki de e, biraz önce e, sözünü ettiğim sattığı kişi, yani Ahmet S isimli e, kişiye satış belgesinde e, kimin e, adı geçiyor araç sahibi olarak?
Ve aracı niye inkar etti bize?
Evet, belge var elimizde ama ben pekiştirmek istiyorum.
Tabii.
Ben o aracı sattığı kişi, satan kişinin bizzat Hilmi Bey'in kendisi olup olmadığını o satış belgesiyle bir kez daha teyit etmek istiyorum. Ee, neden bu yalanları söyledi? Neden Hasan gün gibi, dün gibi hatırlarken durdurdum, baktım. Çünkü unutmazsınız, o gün o köyden ayrılırken yirmi altı yaşında bir genç kızın kaybolduğunu öğrendiniz siz. Bunu unutmanız mümkün değil. Normal bir gün değil çünkü. Bunu unutmazsınız ya, beni de durdurdu bu adam, benden mi şüphelendi acaba bile diye aklınızdan geçirirsiniz.
Yani yani. Yani.
Bunu hatırlamıyor. Ama o araç o rampayı çıkarken E, bagajı yere değiyordu. Ve ben o metruk binanın şu anki sahiplerinin oğulları, torunları, yaşları, efendim içinde akliye dengesi yerinde olan olmayan, cezaevine girmiş çıkmış ya da hiç girmemiş, hiçbir suç kaydı yok ya da taciz bilmem işte o bu herhangi bir suçtan bu ailenin bir e, araştırılmasını rica ediyorum Murat'cığım senden.
Tamam Serap Hanım, bu noktada çalışmalarımızı başlatacağız. Özellikle bu evin sahibi e, vefat ettikten sonra e, mirasçıları da kimler var, gelip giderler miydi köye e, ve yine olay günü buradalar mıydı? E, Bunların hepsini tek tek araştıracağız.
Teşekkür ederim Murat'cığım.